لعلهم يتفكرون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. يسبح له ما في السماء.
Önümüzde evet bir süreç var. Ancak yirmi bir yıldır yapılan onca güzellikler, onca icraatlar, onlar heba olmasın diye çok daha titiz bir şekilde, çok daha güçlü bir şekilde çalışmamız gerektiğini buradan tekrar ifade etmek istiyorum.
Ülke olarak tarihi bir seçime gidiyoruz. Cumhurbaşkanımızın ilan ettiği Türkiye Yüzyılı şiarıyla on dört Mayıs'a coşkuyla hazırlanıyoruz.
Bu seçimde en alt kademeden en üst kademeye kadar teşkilatımızın bütün üyeleriyle çalın, çalınmadık kapı, sıkılmadık el, kalbini kazanmadık hiç kimse bırakmayacağız.
Elimizdeki bütün imkanları seferber ettik, projelerimizle halkımıza anlattık. Ama önümüzdeki on dört Mayıs'ta Allah'ın izniyle sizlerin desteğiyle de inşallah hep birlikte tarih yazacağız.
Mümkün olan en yüksek sayıda milletvekilini Cumhur İttifakı olarak meclise taşıyacağız inşallah. Taşıyalım ki ikinci yüzyılımızda artık milletimizin gönül huzuruyla, gönül ferahlığıyla kabul edeceği yeni bir anayasaya hep birlikte kavuşalım.
Biliyorsunuz bizim bu eski devlet hastanesinin orayı yıktık, yerine bir bilim merkezi yaptık. Türkiye Yüzyılı perspektifinde bölgenin kültürel ve sosyal haklarının takipçisi ve sözcüsü olacak. Buradan sizlere ilan ediyorum. Biz karamsar tablo çizenler, çizenler olmayacağız. Onlara meydanı bırakmayacağız. Bölen olmayacağız. Birleştiren olacağız. Biz aydınlık yarınlar için çalışacağız. Çocuklarımızın daha müreffeh, daha güçlü toplumsal ve kimliksel sorunlarını çözmüş, bölgesinde güçlü bir Türkiye olmasını hedefliyoruz.
Dolayı Hafız Enpar hocamıza teşekkür ediyoruz. Ev sahibi olarak açılış konuşmalarını yapmak üzere.